İyi akşamlar sayın seyirciler. Soru Yorum'a hoş geldiniz. Evet, Türkiye şu sıralar oldukça yoğun bir gündemi yaşıyor. Geçtiğimiz hafta ard arda yaşanan terör saldırıları. Önce savcı Selim Kiraz'ın Çağlayan Adliyesi'nde odasında rehin alınarak katledilmesi, ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan saldırı ve son olarak da Fenerbahçe kafilesine yapılan saldırı. Tüm bu başlıklar Türkiye'nin en önemli gündem maddeleri ve tabii bugün yedi Nisan, yedi Haziran genel seçimlerine tam iki ay kaldı. Bugün siyasi partiler için oldukça önemli bir gündü. Siyasi partiler milletvekili aday listelerinin son halini oluşturdular ve Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ettiler. Sizler de tüm bu gündem yoğunluğunda sormak istediğiniz, merak ettiğiniz tüm sorularınızı bizlere soruyorum et ulusal kanal nokta com nokta tr adresinden, kısa mesajla otuz dokuz yirmi dokuz servisinden ve soruyorum hashtag ile Twitter'dan gönderebilirsiniz. Her hafta olduğu gibi Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Yaşar Okuyan sizler için cevaplandıracak. Sayın Okuyan, dilerseniz e, vaktimiz kısıtlı, sorulara hemen başlayalım.
Buyurun.
Oldukça fazla soru var. Tabii bunun yanında izleyicilerimiz milletvekili adaylığınızı da kutluyorlar. Onu da hemen aktaralım ve şu soruyla başlayalım isterseniz. Yalova'dan İzzet Karakaş isimli bir izleyicimiz diyor ki, Yaşar Bey'in amcasının oğlu A K P'den aday adayı olmuştu. Ancak Yakup Koçal'ın ismi, yani e, amcanızın oğlunun e, A K P'nin Yalova listesinde yer almadı. Nasıl değerlendiriyorsunuz diye soruyorlar.
Yani ne, nasıl, bir defa amcamın oğlu değil, dayımın oğlu. Onu düzelteyim. Yakup Koçal işte iki dönem orada milletvekili, şey, e, Yalova Belediye Başkanıydı.
Hı hı.
Son yerel seçimler sırasında ondan bir sene önce A K P'ye gitti. Orada da e, kaybetti. E, herkesin beklentisi e, Yakup Koçal'ın Yalova'dan birinci sıradan e, milletvekili adayı gösterileceğiydi. Ben de bilmiyorum, yani şimdi gösterilmedi diyor. Ben listeleri takip etmediğim için şimdi öğreniyorum.
Hı hı.
Hiçbir sorunum değil.
Peki dayınızın oğlunun A K P'den aday aday olmasını nasıl değerlendirmiştiniz?
Yani dayımın adı A K P'den yeni aday değildi ki, işte belediye başkanlığında adaydı.
Hı hı.
Gittik onu sandığa gömdük geldik.
Peki devam edelim. İzmir'den bir izleyicimiz Mehmet Çelik isimli. Ee, Sayın Bakanımız barajı geçebileceklerine ne kadar inanıyor? Vatan Partisi araştırma şirketlerinin anketlerinde hiç görünmüyor demiş. Bununla bağlantılı olarak e, soruya devam etmek istiyorum. Almanya'dan bir izleyicimiz biraz önce telefonla ulaştı bize. İbrahim Seyhan isimli izleyicimiz. Bu seçimde yüzde on barajı e, aşma, aşamamaları söz konusu olabilir. Neden bağımsız adaylarla seçime girmediler diye soruyor.
Yani şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir de bu kamuoyu araştırma. Ben yıllardır e, yani on iki Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Sekreter Yardımcısıydım. Ve dolayısıyla da orada da seçim çalışmalarını e, ben e, organize ediyordum.
Hı hı.
Kamu araştırmaları olsun. E, Anavatan Partisi'nde de e, ben seçim işleri başkanlığı yaptım. Farklı görevlerde bulundum. Dolayısıyla bu kamuoyu araştırmaları dediğim şeyleri çok iyi biliyorum. E, şimdi Türkiye'de maalesef iki üç tane e, şirketi tenzih ederim. Onlar gerçekten dürüst e, ve gerçekten e, neyse veriler onlarla kamuoyunun önüne. E, onlar daha ziyade e, müşterilerine bir hizmet olarak yapıyorlar. Ama Türkiye'deki kamuoyu araştırma şirketleri dediğimizin önemli bir bölümü kamuoyu oluşturma şirketleri. Yani hatta bazıları işte ne kadar para verirsen size o kadar işte hoplatıyor, zıplatıyor, orada gösteriyor. Şimdi onlar e, bilinçli olarak yapılıyor. Mesela A K P'ye çeşitli geçtiğimiz dönemlerde bunlar var, gazetelerde de yayınlandı birçok şeyleri. İşte bu yöne abartılı bir şekilde A K P'nin seçimlerde oylarında yüzde otuz yerinden kırk diyen, kırk diyen elli diyen şirketlerin bazılarının daha sonra mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çok önemli ihaleler kazandığını biliyoruz. Bir önemli bir şirketin aynı şekilde yine A K P yandaşlığı yapan e, kamu araştırmalarında yine onların da farklı noktalarda maddi imkanlarla e, taltif ettiklerini biliyoruz. Yani dolayısıyla o, onların ciddiyeti tartışmalı. Ama şu var, ben yıllardır yani hem bu kamu araştırmalarını takip ediyorum hem de e, halkın içindeyiz, tecrübemiz var.
Hı hı.
E, ben çok net söylüyorum. Yani bu yedi Haziran seçimlerinde özellikle işte Vatan Partisi bir barajı aşar aşmaz mı tartışması e, hiç doğru bir tartışma olarak görmüyorum. Tabii vatandaşlarımızın bir kısmı e, haklı olarak böyle bir tartışma e, gündeme geldiği için e, merak olarak veya endişe olarak da soruyorlar. Onlara saygı duyuyorum. Ama bazıları var ki bunlar bir kısmı aktörler dediğimiz A K P yandaşlarının kendilerine Cumhuriyetçi, C H P'li veya M H P'li kisvesi altında özellikle sosyal medyada bazı yayınları var, e, faaliyetleri, onları biliyoruz. E, bu, bunlar başka bir şey. Ama ben çok net söylüyorum. E, Vatan Partisi yüzde on barajı diye bir şey aşıp aşmaması diye bir tartışmanın içinde değil. Bu tartışmanın içinde çekmek isteyenler e, gerçekten Vatan Partisi'nin meclise girmesinden korkanlardır. Ve bu korkunun getirdiği bir şey içerisinde. Şöyle düşünün, H D P değil mi? Hani P K K, P K K. Şimdi P K K'nın meclise girmesi için, resmen meclise girmesi için hem A K P'den şey var, bir destek var. Mesela Bülent Arınç diyor ki H D P diyor, ben eskiden inanmazdım ama yüzde on bir on iki alır diyor. Şimdi Bülent Arınç kim? A K P'nin başbakan yardımcısı. Yani bunu söyleyince ne oluyor?
Bir olgu oluşturuyor. H D P baraja giriyor. Şimdi alın bu tarafa ana muhalefet partisinin genel başkanı Sayın Kılıçdaroğlu. Ben diyor H D P'nin yani P K K'nın meclise girmesinden büyük mutluluk duyarım diyor. O e, C H P'nin genel başkan yardımcıları, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kocaoğlu diyor ki H D P diyor mutlaka girer diyor. Hiç mutlaka girer.
Hı hı.
Bir baraj sorunu olduğunu düşünmüyorum. Girmesi de lazım. Şimdi bakın dikkat edin. C H P H D P'nin baraja girmesini savunuyor. A K P <laughs> baraja girmesini savunuyor. A K P yandaşı olan kamu araştırma, kamuoyu oluşturma şirketleri de evet geçer, geçmez, tam işte ucunda geçebilir de geçmeyebilir diye bir algı oluştu. Neden? İşte bu soruları soran vatandaşlarımızın bu sorunun cevabını aslında kendi vicdanlarında, kendi mantıksal süzgecinden geçirip vereceğine eminim. Ama buna mukabil niye Vatan Partisi tartışması daha geri planda yapılıyor? Zaten geçmez canım. Yüzde bir alırsınız, yüzde yarım alırsınız. İşte bak buradaki arada önemli fark. Çünkü Vatan Partisi meclise girerse ki Allah'ın izniyle girecek, oradaki küresel yeni yeni gelişmelerin ışığında bir küresel projeyi darmadağın edecek. Ama H D P'nin geçmesini, P K K'nın meclise girmesini isteyenler olası bir durumda milletin tepkisinden korktukları için A K P öyle tek başına iktidara gelemeyeceği belli. Şimdi ne yapmak istiyorlar? A K P ile C H P'yi bir koalisyon yapalım. Hatta o koalisyonun şeyleri anayasa değiştirmeye, hangi anayasa? Anayasadan Türk lafını çıkartmak, Türk milleti lafını çıkartmak, anayasanın değiştirilmesi dahi teklif edilmeyen birinci, ikinci, üçüncü maddelerini oradan silmek için o projeye C H P ve M H P'nin de oyları, şey, C H P ile A K P'nin oyları da yetmiyorsa o zaman H D P'yi de katalım. Bakın dikkat edin. H D P baraja takıldı. Güneydoğu Anadolu'da büyük ölçüde, doğru konuşalım, büyük ölçüde A K P o, o, yani otuz sekiz otuz dokuz tane milletvekilini A K P alır. Peki barajı geçti. E bu A K P otuz dokuz milletvekili eksiğinde olur ve H D P alır. Ne fark ediyor? A K P ile H D P zaten birlikte bu projenin ortakları, mimarları. Onun için efendim A K P'yi iktidarda indirmek için H D P'ye oy verir. Bu büyük bir küresel gücün oyununa gelmektir. İyi niyetli olanlar için söylüyorum. Tam tersine P K K'yı meclise sokmak, ihaneti meclise tescilli olarak sokmak demektir.
Şimdi e, siz Kılıçdaroğlu'nun H D P'nin barajı geçmesini istediği gibi yorumlarını da söylediniz ama Manisa'dan Ömer Sayar isimli bir izleyicimiz diyor ki e, Kılıçdaroğlu ne demeli? Demokrasinin gereği bu değil mi? H D P'nin barajı geçmesi gerekmiyor mu?
Yani şimdi nereden baktığınıza bağlı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ne? Sayın Kılıçdaroğlu Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı. Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı kendi bu seçimleri için hedef olarak ortaya koyduğu bir şey var. Yüzde otuz beş diyor. Yüzde otuz beş hedefi demek on üç yıllık zam, zulüm, işkence, dış itibarımızı ayaklar altına alan, komşularımıza sıfır sorun deyip bütün komşularımızla adeta harp noktasına, savaş noktasına gelen, insanları perişan eden, yani demokrasiyi tümden rafa kaldıran, son çıkarttığı yasalarla iki, yani yüz kırk harflik bir tweet attığınızda içeriği şu anda iki yüz altmıştan fazla insan çoğunluğu genç arkadaşım Cumhurbaşkanı hakaretten bir kısmı cezaevlerinde, bir kısmı da yargılanıyor. Şimdi böyle bir ortama rağmen Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı kendi bu seçimlerde hedef olarak yüzde otuz beş diyorsa ben iktidarın devamını istiyorum demektir. Yani kendi hayatından memnun, mutlu, yüzde otuz, yüzde otuz beş olur mu? Onun için Sayın Kılıçdaroğlu eğer özgürlük, demokrasi gereği filan, peki demokrasi gereği düşünürse yani o zaman Vatan Partisi de çok farklı bir şey. Vatanı böldürtmeyenlerin partisi. Onun, onun da orada söz hakkı olsun. O, o Vatan Partisi de çıksın Sayın Kılıçdaroğlu şunu söylesin. Gelin kardeşim biz şu veya bu değil. Vatan Partisi de, H D P'de, diğer farklı görüşlerin temsil eden programlara sahip olan partiler de meclise girsin. Bak bu başka bir şey. Ama siz bunlardan bahsetmiyorsunuz. H D P'nin P K K'nın meclise girmesinden çok mutluluk duyacağınızı söylüyorsunuz. E o zaman bu başka bir şey. Bu demokrasi falan değil.
Bu soru oldukça fazla geliyor ve geldikçe de sormaya devam edeceğiz biz de.
Buyurun.
Ankara'dan Osman Bingöl isimli izleyicimiz. Sayın Okuyan'ı biz daha önce M H P'li olarak bilirdik diyor. Şimdi nasıl oluyor da Doğu Perinçek'in partisine katıldı? Bu partide olmayı içine sindirebiliyor mu diye sormuş.
Yani şimdi bu sorular geçen haftalarda da biliyorsunuz geldi hep bize. Hı hı. Ama ben o, o zaman da söyledim, yine tekrarlıyorum. Şu anda gelinen nokta, yani Yaşar Okuyan Doğu Perinçek'in partisinde falan değil. Veya Doğu Perinçek Yaşar Okuyan'ın yanına gelmiş değil. Burada bir başka bir hadise var. Bugün küresel gücün ortaya koyduğu bir proje on üç yıldır uygulama alanında. Ve şimdi bu seçimlerde e, bir sıkışma yaşanıyor ve halkın öfkesi giderek öfkeli bir seçmen oluşmuş. Bu artı eksi asgari yüz seçmenin otuzundan bahsediyorum. Sıyırtmış tabiriyle. Ben, ben de onlardan biriyim. Yani öfkem kabarıyor. Neden? A K P'nin yaptığı tasfiye hareketleri. Atatürk'ün Cumhuriyetini, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tasfiye ediyorlar. Yavaş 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 oradan buradan yamutuyorlar. Ve siz milli ordumuzun subaylarına kumpas kuruyorsunuz. Bizzat Tayyip Erdoğan o kumpasın ortağı.
Yani başbakan olduğu dönemde Tayyip Erdoğan Ergenekon davasının savcısına, şimdi bugün o savcıya giydiriyor Sayın Tayyip Erdoğan. E ona kendi altındaki zırhlı makam aracını vermedi mi? Ergenekon davasının savcısıyım benim demedi mi? Balyoz'da pırıl pırıl subaylarımızı, generallerimizi pırıl pırıl aldılar içeri, mahvettiler hayatlarını. Yani yüzlerce subayımızı aileleriyle, çoluğuyla, çocuğuyla perişan ettiler. Şimdi bak bugün Balyoz davasında da altmış iki sanatçı yine beraat etti.
Beraat kararı verildi.
Esas ana davadan üç yüz yirmi altı subayımız beraat etti. Çok önemli. Ergenekon da işte göreceksiniz. Bu belgelerin oradaki mahkumiyete gerekçe olan belgelerin hepsinin sahte olduğu, kurgulandığı da ortaya çıktı. Peki bu sürecin içerisinde bunun getirdiği bir Türkiye, Türkiye bölünmeye gidiyor. Bu, burada A K P ortada. Peki bunun karşısında C H P ne yapıyor? C H P bu sürece çok ciddi destek veriyor. E, demin programda da sordular, orada da söyledim. Yani Sayın Bayan Kılıçdaroğlu'nun bir Cumhuriyet Gazetesi'ne ge- geçen hafta deme, konu, açıklaması var. Diyor ki esas çözüm süreci diyor sekiz Haziran'da başlayacak. Ya ne demek sekiz Haziran? Çözüm süreci, ihanet süreci kardeşim, adını doğru kullan. Türkiye'yi bölme süreci. Yani yani şimdi bunu C H P'nin genel başkanı çözüm süreci. Neyin çözümü? Neyi çözeceksiniz siz? İşte biz size bu çözüm sürecini durduracağız. A K P'siyle C H P'sine. Bu, bu, bunun önündeki en büyük engel vatan. Vatan elden gidiyor. Gelelim M H P'ye. Peki M H P bu işin neresinde? Bakın on altı tane büyük ada. Onunla beraber yüz elli iki tane adacığımız Yunanlar işgal ettiler. Yunan bayrakları var. E, burnumuzun dibinde. Kuşadası'nın karşısında, Didim'in karşısında. Bir tek kelime çıkmıyor M H P'den. Ey Türk milliyetçiliğini savunucusu M H P. Neredesiniz siz? Neredesiniz? Ermeni soykırımı yalanının karşısında ta iki bin beşten beri mücadele veren Lozan'da gittik, ben de oradaydım. Sayın Perinçek'le beraber. Bu, bu Türkiye'nin en önemli bir şeyi. Ermeni soykırım yalanına dayatıyorlar, Türkiye'yi boğmak istiyor. İşte bu sene yüzüncü yıl yılında. Peki bunun karşısında bu tepkileri niye ortaya koymuyorsunuz? Siz neredesiniz? Ben buradan soruyorum. İşte biliyorsunuz iki ay önce, üç ay önce Strasbourg'da vardı mahkeme, AİHM'de. Bize gittik, orada yüzlerce insan Avrupa'nın, Türkiye'den geldik en az iki yüz kişi. Avrupa'nın çeşitli yerlerinden gelen üç dört bin kişilik yurtsever, vatansever, milliyetçisi de oradaydı, solcusu da, sağcısı, herkes oradaydı. Vatanını seven insanlar bayrağını kapmış oradaydı Strasbourg'da. Ve o mahkemeye de şimdi yani resmen açıklanmadı ama o, o el altından elde ettiğimiz bilgiler var. Türkiye'nin lehinde karar verdi. Şimdi bu, bu orada biz buradan gidiyoruz, orada savunma yapıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin orada e, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi'ndeki üyeleri orada. Sayın Tuğrul Türkeş, Ve yani şu salondan öbür salona gelmiyor. Kendisine gazeteciler o zaman soruyor. Niye diyor izlemeye gelmediniz? Tuğrul da benim kırk sene, kırk beş senelik arkadaşım. Yazıklar olsun. Ve Tuğrul Türkeş gibi bir adam, Alparslan Türkeş'in oğlu o gazetecilere tweetle cevap veriyor. Biz diyor Doğu Perinçek'in şovuna alet olmayız. Türkeşler olarak. Türkeşler olarak. Niye Türkeşler diyor biliyor musunuz? Yine Avrupa Konseyi'nin bir A K P'li bir üyesinin bir tanesi Ahmet Kutalmış Türkeş. Yani Alparslan rahmetli, Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Alparslan Türkeş'in oğlu ihanetin partisi olan, ihanetin odağındaki olan A K P'de milletvekili nasıl durur? Bana birisi anlatsın bunu. Babasının kemikleri sızlıyor. Ve Tuğrul Türkeş abisi tweet atıyor orada. Biz Doğu Perinçek'in şovuna alet olmayız. Türkeşler olarak. Ulan şimdi tövbe yarabbi. Sen önce kardeşine bir sahip çık, kardeşine. Ne işi var ihanetin çözüm süreci, ihanetin partisinde milletvekili? Hiç mi utanma duygun yok? elli metre ötedeki salona gelmiyorsun be. Türkiye'nin davası o, Doğu Perinçek'in davası mı? Ne biçim milliyetçisiniz? Bana anlatsın birisi. Türk milliyetçisiymiş. Geç buraya. Onun için kimse bize söyleyemez. Burası vatan, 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 vatan cephesi kardeşim. Vatan savunmasında buradayız. Herkes burada, solcu, sağcı bilmem ne. Herkesin kendi aidiyeti kendisine. Türkiye gittikten sonra neden, neredesiniz siz? Ondan sonra efendim Yaşar Okuyan, ee seni biz bir hep milliyetçi tanıyorduk. Ee Doğu Perinçek'in partisine işim var. Sen de gel. Açık ve çağrı yapıyorum. Gel kardeş, işte buluşma yeri burada.
Peki şimdi farklı bir konuya geçelim isterseniz. Yine Yalova'dan bir izleyicimiz, öğretmenmiş kendisi. İsmi Berrak ama herhalde öğretmen olduğu için soy ismini açıklamak istememiş. Ee, diyor ki Yalova valisi öğretmen Halil Serkan Öz'ün ölümüne neden oldu.
Evet. Evet.
Bu nasıl Türkiye, valinin istifa etmesi gerekmiyor mu diye sormuş.
Yani bir defa çok, bir defa e, hayatını kaybeden değerli öğretmen kardeşime Allah'tan rahmet, ailesine, kederlersine başsağlığı diliyorum. Bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyorum. Biz de o, o aynı gün maalesef cenazesine Yalova'ya gidemedim. Benim amcamın oğlu vefat ettiydi. Onun cenazesine Rize'de gittim. Yoksa e, niyetlendim de fakat aynı gün aynı saatlere gelince e, gidemedim. Ama ilk fırsatta gidip ailesine başsağlığı dileyeceğim. Şimdi ya bir vali, ya sadece bu Yalova valisi değil ki.
Hı hı.
Bu Tayyip Erdoğan'ın at, atadığı valilere bir bakın. A K P atadığı valilere bakın. Ya bunların içinde üçün beşin çıkın. Hepsi cins adamlar ya. Cins ya. Ya böyle vali mi olur? Sen kimsin? Kimsin kardeşim? Sen kanunlara uygulamak durumundasın. Anayasa uymak durumundasın. Vali deyince sultan mısın sen? Sen gideceksin öğrencilerin huzurunda. Ya insanlıktan hiç mi nasibini almadın? Ne vicdan var sende ya? İnsanlıktan nasibini almamış bir adamsın sen.
O kadar öğrencisinin önünde kılık kıyafetini beğenmeyip azarlayacaksın. Ve çok sonradan ben tanımıyorum ama sonradan anlattı arkadaşlarımız. Çok duygusal, çok naif, TÜBİTAK bilim ödülünü almış bir insan. Hı hı. Son derece matematikte inanılmaz işler başarmış çok değerli bir hocamız. Ve içine yediremiyor. Ertesi gün bunu protesto Eğitim Sen'in yaptığı yürüyüşte de zaten gazetelerde fotoğrafları var.
Evet.
Sancılanıyor ve e, maalesef. Ve tabii bu vesileyle Yalovalılara buradan sesleniyorum. Ve bir gazeteler yazıyordu. Efendim Yalova Devlet, Yalova Devlet Hastanesi. Yani daha önceki ismi benim dönemimde yaptırdığımız, bizim yaptırdığımız Yaşar Okuyan e, Hastanesi, ismini değiştirdiler tabii şimdi. Yalova Devlet Hastanesi oldu. Orada benim götürdüğüm üniteleri, kalple ilgili, kardiyolojiyle ilgili yoğun bakım ünitelerinin tamamı bu iktidar aldı götürdü. Orası dispanser oldu. Benim dönemimde orada altı tane yoğun bakım ünitesi vardı. Kardiyolojiyle özellikle ilgili. Çünkü Yalova emeklilerin kenti. Emeklilerin çoğunlukta oldu. Tamamını aldılar. Yalova halkı ne yaptı? Yalova'nın sivil toplum örgütleri ne yaptı? Seyretti. Eğer o benim şeyleri oradan, benim dönemimde Yalova Hastanesi'nde koyduğumuz şeyler orada olsaydı, bugün belki de sadece o öğretmen arkadaşımız değil, orada birçok Yalovalı kardeşim hayatını kaybediyor. Çünkü oradan Bursa'ya gidene kadar zaten yolda e, maalesef kurtarılamıyor. Ya böyle bir vali olur mu? O valinin on dakika geçmeden görevden istifa etmesi veya görevden alınması lazım. Ama zihniyet, onları oraya atayan zihniyet, A K P iktidarı ondan farklı değil ki. Ondan farklı mı? Ya sen kim oluyorsun da gelip insanı yaralıyorsun, hakaret ediyorsun? Ya insanların böyle şey mi zannediyorsunuz? O karşınızdaki insanların, yani insan, insanlık onurunu siz ayaklar altına alıyorsunuz. O Yalova valisi oradan derhal istifasını vermeli veya iktidar onu hemen alıp merkeze mi götürür, nereye gönderirse göndermeli. Ayıptır ya.
Cahit Doğan isimli bir izleyicimiz şöyle bir soru göndermiş. Siz meclise girerseniz milletvekili maaşlarını düşürür müsünüz? Milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırır mısınız? Bizler otuz yıl çalışarak o yıllar içinde ödediğimiz primler karşılığında hak ettiğimiz emekli aylığına karşılık iki yıllık bir milletvekilinin bizim aldığımız aldığımızın en az beş katı emekli maaşı almasını doğru buluyor musunuz diye sormuş. Bununla birlikte bir e, Filiz isimli izleyicimiz, soy ismi yok. Emekliler için ne yapacaksınız diye soruyor. Nasıl cevaplarsınız?
Şimdi bakın, bir defa bu e, milletvekilleri e, maaşları hep tartışma konusu olmuştur. Bunu özellikle böyle merkez medyada bazı e, adı çok büyüklere çıkmış olan e, işte köşe yazarları filan bunu çok köpürtetirler. Kendileri yirmi bin otuz bin dolar aylık alırlar. Milletvekili maaşlarını hep e, aleyhte bir kamuoyu oluştururlar. Şimdi milletvekili maaşlarının çokluğu azlığına o taraftan bakmayın. Bir defa iki sene efendim milletvekili olursa hemen işte en üst dereceden emekli maaşı, böyle bir şey yok. Yani emekli iki sene milletvekili olunca emekli olmuyor. Yani o kanundaki yirmi yıllık süreyi tamamlıyorsunuz. Ama şimdi biliyorsunuz beş bin beş yüz on sayılı yasada e, bununla ilgili emeklilik şeyiyle ilgili e, yeni bir sistem getirildi. Orada sizin en son yedi sene içerisinde almış olduğunuz net elinize geçen maaşın ortalaması hesaplanıyor. Sizin priminiz ne kadar yüksekse, mesela Bağkur'da da bizim dönemimizde yirmi dört basamak vardı. birden yirmi dörde kadar. Şimdi yirmi dördüncü dereceden prim diyelim ki ayda on lira veriyordunuz. Birinci derecedeki dediğiniz şeyden yüz lira veriyordunuz. Şimdi on lira prim ödeyenin emekli olduğunda, mesela Bağkur emeklisi olduğunda alacağı diyelim ki yüz bin liraysa yirmi dördüncü dereceden alınan alına birinci derece arasında tabii ki biri bin lira alıyordu, biri bin beş yüz lira alıyordu örneğin.
Hı hı.
Yani ödediğiniz primlerle ilgili bu. Prim miktarı, yani milletvekili olduğunuzdaki süreç içerisinde ödenilen milletvekillerine, benim için bunu söylemiyorum. Ben e, emekliyim, yani ben milletvekili tekrar <laughs> ilk defa olmuyorum. Yani dolayısıyla bu hakları, yani bunların gerçeğini söylerken bizim şahsımızla ilgili bir e, problemimiz olmadığı için daha rahat konuşuyorum. Yani burada bir algı şeyi itibariyle milletvekillerinin maaşları yüksek değil. Bak çok net söylüyorum. Milletvekillerinin maaşı yüksek değil.
Şu an ne kadar bir milletvekili maaşı?
Tam, tam bilmiyorum ama herhalde on beş on altı bin lira. Şimdi milletvekillerinin maaşını siz, ya ben işte bin lira alıyorum, o on beş bin lira alıyor, mukayese ederseniz çok. Ama şöyle düşünsün insanlar. Yani o milletvekili sadece iline ayda bir sefer gitse, bir sefer bakın ki her hafta gitmesi lazım. Bir milletvekili meclise gelince orada oturmayacak, kendi iline. E, bir sefer bile gitse bir uçak parası gitti geldi bin lira.
Hı hı.
Şimdi milletvekili gidiyor iline. İşte yaşıyor, bunu soru soran arkadaşlarımıza çevresinde insanlar görüyor. Hadi bakalım akşam yemeğe gidiyorsun. Meclise günde ortalama on altı bin ziyaretçi geliyor. Van'dan, Edirne'den, her taraftan. on kişi, yirmi kişi geliyorlar. Milletvekilini ziyaret ediyorlar. E öğlen vakti. E ne yapıyorsunuz? Meclis lokantasına gidiyorsunuz. Veya akşam dışarıda bir lokantaya götürüyorsunuz. Bütün bunlar kim ödüyor? Milletvekili. Milletvekilinin maaşının yüksekliği değil. Milletvekilinden beklenen şu olmalı.
Altını çiziyorum. Bir milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bir milletvekili holdinglerin, iş adamlarının, efendim e, büyük şirketlerin işlerinin takibini yapmamalı. Ben ona on beş bin değil elli beş bin lira veririm net. Ama bir holdingin işini takip eden bir milletvekiline tespit ettiğimde yirmi sene hayatını kaydırırım, içeri atarım. Şimdi böyle bir şey olması lazım. Bir milletvekilinin maaşı falan diyorsunuz. Peki birçok milletvekili uyduruk oradan rapor alıyor, meclisin oturumlarına katılmıyor, hastayım diyor. Bunu önlerim. Bir oturuma mı gelmedi? beş bin lira keserim. Yani bunları düşünerek bir sistem olması lazım. Yoksa hani öbür şey dediğiniz vakit yine söylüyorum, ben millet, ben emekli olduğum için bir, ben e, benim bir benim yani kişisel olarak çok rahat konuşuyorum. Kişisel olarak benimle ilgili bir durum olmadığı için.
Peki, vaktimiz sonuna geldik vaktimizin. E, vaktimiz el verdiğince sorularınızı Sayın Okuyan yanıtlamaya çalıştı efendim. Biz yine gelecek hafta aynı saatte burada olacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.